Ee, Biz şimdi parmak boyası yapıyoruz. El boyası. Şimdi yeşil renk yapıyoruz. Arkadaşlar şuraları da boyayalım. Soğuk soğuk. Benim odam soğuk ya, soğuk oldu. Isınış kullanmıyoruz ya. Aradan ben şuraları da yapmıştım. Arkadaşlar ne kadar komik oldu değil mi? Bakın şöyle büyük bir parmak boyası. Şimdi yeşil renk. Bak. Şöyle de yapacağım. Şuraları yapabilir miyim? Mavi renk oldu. Bir tanesini yapalım. Hmm. Ne kadar güzel oldu. Arkadaşlar bakın. Yeşil rengimizi aldım. Biraz daha sürelim kapatalım. Bakın nasıl yakalıyor. Sür sür sür. Sür bakın. Sür sür sür. Sür bakın. Ay. İşte tamamdır şimdi korkunç oldu değil mi? Oh, yeah. Oh. Parmak oldu şimdi buraya da. İyi bakalım. Hmm. Mavi oldu şimdi. Ha. Anne bakar mısın? Pembe oldu.